Merhaba arkadaşlar, benim adım Ayhan. Bugün sizle arkadaşınızın face'ini çalmayı öğreteceğim arkadaşlar. Arkadaşınız e-posta yazdıktan sonra şifreyi yazıp Enter'a tıklamamasını söyleyeceksiniz arkadaşlar. Ben şu an bir arkadaşımın e-postasını biliyorum ama şifresini bilmiyorum. Ve bir şifre atıyorum arkadaşlar. Diyelim siz dediniz ki ona Enter'a basma. Evet. Arkadaşınızı odadan çıkaracaksınız ve şurada sağa tıklayıp bunu kop sağa tıklayıp öğeyi denetle diyeceksiniz arkadaşlar. Buradan password yazan yere tıklayacaksınız. Sileceksiniz arkadaşlar. Enter'a tıklayıp şifreyi öğrenmiş olacaksınız. Gördüğünüz gibi. Tekrar yapayım arkadaşlar. Evet, yazdığım bir şifre. Öğeyi denetle diyorum. Password olan yeri siliyorum. Enter'a tıklıyorum ve şifre gördüğünüz gibi çıktı. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Güle güle.